Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Elhan Çeliktürk. Sizlerle bugün G T A beş Online'da Night Club hakkında bir videoya başlıyoruz. Night Club'da nasıl para kazanılır? Night Club nasıl alınır? Nasıl yönetilir ve Night Club'ın içerisindeki Warehouse'dan nasıl gelir elde edebilirsiniz? Size bunlarla ilgili bilgi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle Night Club'ı satın almak için telefondan internet bölümüne geliyorsunuz ve buradan Maze Bank'e tıklayıp Enter diyorsunuz. Buradan sadece Night Club'a tıklayıp burada haritada Night Club'ları görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi haritanın üst kısmında Night Club bulunmamakta. Hepsi şehirdedir. Şehirde de alacağınız Night Club'lar konumuna göre fiyatları değişiyor gördüğünüz gibi. Aşağılardan alırsanız daha ucuz. bir milyon seksen dolar. seksen bin dolar yani. Üst kısımlardan alırsanız bir milyon altı yüz yetmiş, bir milyon yedi yüz, bin üç yüz yirmi gibi. Sanırım benim aldığım Night Club en pahalısı olabilir. Çünkü pahalı olma sebebi burada şirkete yakın arkadaşlar. İlk zaman <clears throat> size ücretsiz olarak bir şirket veriyor G T A beş oyuna girdiğinizde. Bu verdiği şirketin tam alt kısmında. Şirket burada. Bir sokak alt kısmında Night Club var. Night Club'ın konumu mükemmel olduğu için ben bunu aldım. Ve bu Night Club sayesinde birçok parayı çok rahat şekilde kastım arkadaşlar. Çünkü Night Club'ın geliri ve pasif geliri gerçekten güzel. Şimdi ben bütün her şeyi satın aldığım için size farklı bir Night Club üzerinden göstereceğim. Mesela fiyatı yakın olsun. bin yedi yüz, bir milyon yedi yüz bin dolarla tıklayıp bakalım. Buradan arkadaşlar tıkladığınızda Night Club'ın öncelikle stilini seçiyorsunuz. Şu an bendeki stil bu. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Ama ilk başta boş alabilirsiniz arkadaşlar. Bunların hiçbirini yapmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi fiyatları. Böyle fullleyebilirsiniz. Işıklandırmayı seçebilirsiniz. Bu şekilde. Night Club'ınıza isim seçebilirsiniz. Benimki The Palace. Ama Omega ücretsiz oluyor sanırım. Küçük bir ücret. Ha, şu an The Palace bende ücretsiz gözüküyor. Normalde Omega ücretsiz. Buradan Store bölümünden asıl mesele şimdi burada arkadaşlar. <coughs> Pardon, kusura bakmayın. Şimdi burada alt katları var. Yani basementler var. Gördüğünüz gibi burada da araç parkları var. Araç parkı önemli değil. Bunda size bir tane, birer tane ücretsiz veriyor. Siz diğerlerini kendiniz satın alıyorsunuz. Her birine yani dört yüz bin dolar gibi bir para ödüyorsunuz her kata. Arkadaşlar. İlk başta tamamını açmak zorunda değilsiniz. Paranız yoksa ilk ücretsiz verdiği birer katla da başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Buradan dansçı seçebiliyorsunuz. Kız erkek olarak gördüğünüz gibi stillerini seçebiliyorsunuz. Bu da sis makinesi arkadaşlar. İçeriye sis veriyor. Şimdi burada asıl olay Night Club'ın içinde dönüyor arkadaşlar. Şimdi size onu istatistiklerle de göstereceğim. Night Club'ı satın bu şekilde burada satın alabiliyorsunuz. Buradan satın aldıktan sonra Night Club'ın setup görevleri var. üç tane olması lazım. Birincisinde sanatçısını getiriyorsunuz. İkincisinde hoparlörlerini çalıp getiriyorsunuz. Bu şekilde birkaç tane basit setup'ı var. Setup'ları yaptıktan sonra gelip arkadaşlar, tabii ben şimdi stil aldığım için bu şekilde güvenlik görsellerim falan da var. Sizde görseller böyle olmayabilir. C E O olarak veya motosiklet club olarak yazıldığınızda kullanabiliyorsunuz. Hiç sıkıntı yok her ikisinde de. Burada gelip Enter tuşuna bastığımızda şimdi buradan Home var. Şimdi burada Night Club'dan bugüne kadar kazandığım parayı görüyorsunuz arkadaşlar. Night Club görevlerini görüyorsunuz. on tane görevini yapmışım bugüne kadar. Şimdi burada arkadaşlar e, Night Club'dan neredeyse on milyon dolar kazanmışım. Gördüğünüz gibi. Warehouse'dan da yedi milyon iki yüz bin dolar kazanmışım. Şimdi Warehouse yani pasif gelir. Arka planda sürekli kazanabiliyorsunuz. Şuradan şu şekilde göstereyim. Buradan satın aldığınız işletmelerin üzerinden buradan aldığınız personeller size sürekli olarak ürün topluyor. Alt aldığınız depolarda. Bu depolar sayesinde de buna birikiyor. Sonra da buradan gelip satışını istediğiniz gibi tek tek veya toplu satış olarak buradan tıklayarak yapabiliyorsunuz. Satışlar da kolay arkadaşlar. Çok bir zorluğu yok. Ancak bunun birikmesi çok uzun zaman alıyor. Bu kadar uzun zaman oynamanız neredeyse mümkün değil diyebilirim. Çünkü yani günlük on saat gibi bir oynadığınız zaman on saat gibi bir sürede beş altı yüz bin dolar kasıyor. Ve ben bu yükseltmeleri almama rağmen, bu yükseltmeleri almadan zaten daha da yavaş, yar, yarısına düşüyor yani. Bunları alınca iki katına çıkıyor. Şimdi bu en üstteki gördüğünüz bir milyon küsürdü fiyatı. Yani bunu almanızı hepsini tavsiye ediyorum. Ama zamanla alacaksınız. İlk başladığınızda buradan Night Club açtıktan sonra size arkadaşlar sürekli elli bin dolar, elli bin dolar Night Club'ın yani oyun içindeki bir gün geçe size elli bin elli bin para yatıyor. Hemen hemen gerçek hayatta da bir saate yakın sürüyor. Geliyorsunuz buradan paranızı toplayıp şöyle göstereyim. E tuşuna bastığınızda <clears throat> paranızı alıp hesabınıza yatıracaksınız. Üzerinizde tutmayın. Hesabınıza yatırmanızı tavsiye ediyorum. Böyle W'ye basıp ileri doğru gidip alıyorsunuz. Sonra da E'ye basıp kasayı kapatıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi bu Night Club bu şekilde ben bu elli bini alarak alarak bu şekilde para kazandım. Mesela oyunda farklı işler yaparken bu arka planda birikiyor arkadaşlar. Hiç hileye falan gerek yok. Ben hiç hileye kullanmadım. Şu anda neredeyse oyundaki bütün işletmelere sahibim. Arada sadece bir G T A Plus desteği aldım. Bir kere satın aldım. Çok faydasını gördüm. Hangarım vardı. Hangar görevlerinde dört x verdi. Bu şekilde kazanmıştık. Onları da bir başka videoda anlatacağım. Gördüğünüz gibi beş kat şu anda aldığımız birinci kata gelerek göstereceğim size. <clears throat> Her katta bilgisayar mevcut. İşlerinizi yönetebileceğiniz. En alt katta Terrorbyte var. Terrorbyte'ın koyabileceğiniz bir garajı var. Gördüğünüz gibi buradan bilgisayardan yönetebiliyorsunuz. Bu kameralar güvenlik paketini satın aldığınızda geliyor. Buradan her yeri izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Kulübünüze herhangi bir saldırı var mı diye. Gördüğünüz gibi ürünler burada, personeller burada. Ama dediğim gibi bu warehouse olayı çok pahalı. Bu araçlar zaten milyon dolar ediyor. Bunları alıp modifiye etmeniz gerekiyor. Bunların hepsine silah takıyorsunuz, zırh takıyorsunuz, modifiye ediyorsunuz. Her satışa farklı araç lazım mesela. Mesela beş yüz bin, bir milyon dolara kadar, bir milyon dolara kadar hemen hemen bu aracı kullanıyor. Ee, bir milyon dolardan sonra bu aracı kullanıyor. Bir buçuktan sonra da bu aracı kullanıyor diye hatırlıyorum. Ki bu aracı kullanmak hiç nasip olmadı. Daha satışlarda. Bir kere bu aracı kullandım. Kalan da full bunu kullanıyoruz. Üçünü birden olmanıza gerek yok arkadaşlar. Şu birini alsanız satışlarda beş altı yüz bine geldiğince zaten satıyorsunuz. Çok beklenmiyor. Sabrı gelmiyor insanın. O yüzden birinciyi almanız yeterli. O araçları da şöyle gelmişken videoda gösterelim. Var stoktan buradan temin edebiliyorsunuz. Araçların fiyatı çok uygun. İlk başta boş olarak da kullanabilirsiniz. Ancak sonrasında modifiye etmeniz gerekiyor. Mesela bu Mule Custom, bu orta boy araç. yetmiş iki bin dolar. Ha, bu arada ilk aracı zaten ücretsiz veriyor size. Onun satın almanıza gerek yok. Zaten direkt içerisinde geliyor garajın. Bakayım diğerini şu an bulamadım. Ama da altmış yetmiş bin dolar bir şeydi yani. Çok pahalı bir şey değil. Ha, burada. Ponder Custom. Ha, bu da iki yüz elli bin dolarmış. Biraz yanlış hatırlamışız. Bu şekilde alabiliyorsunuz ama dediğim gibi bunlara gerek yok. Satışınız çok birikirse alırsınız ama bütün satışları bu araçla yapacaksınız, emin olun. Normalde de kullanabilirsiniz. Güzel de bir silahı var. Tavsiyem budur. Diğer araçları almanıza gerek yok. Buradan üst kata çıkalım şimdi.
Dediğim gibi Night Club'ı aslında para kazanmıyormuş gibi düşünüyorlar insanlar. Ama gerçekten ben Night Club sayesinde büyüdüm. Çünkü Night Club'la beraber bir işletmeyi daha yaptığınız zaman beraber mesela ücretsiz verdiği şirketi. Şimdi onu da anlatacağım bir sonraki videomda. Takip ederek bir sonraki videomdan da görebilirsiniz bunu. Bu arada buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Public service olduğum için biraz geç çıkıyor. Kusura bakmayın. Şimdi şöyle bir şey var. Bir işletmen daha olduğu zaman, iki işletmeyi beraber götürdüğün zaman parayı güzel kasıyorsun. Zaten şirket ücretsiz veriyor. Şirketteki görevleri yaparken bu Night Club'ı da aldıktan sonra arka planda para kasmaya devam ediyorsunuz. Ha diyorlar ki buranın sürekli e, popülaritesi düşüyor. Tam konuşurken de bak elemanımız bize mesaj attı içeride birisi var diye. Arkadaşlar zaten yükseltmeler satın aldıktan sonra çok geç düşüyor. Satın almasanız da mesela elli bin yatıyor. İkinci para kırk beş bin yatıyor. Üçüncü yirmi beş bin yatıyor. Satın aldıktan sonra bunlar ikişer ikişer yatıyor. Sonra yirmi bine, beş bine, on bine düşüyor bu şekilde. Her yatmada, her gün yani. Oyun içerisindeki bir gün olarak. Şimdi size böyle arada gelip Night Club'a para toplamaya geldiğiniz zaman kapıdan girdiğinizde bildirim atıyor. Şimdi gördüğünüz gibi haritada burada bir nokta işareti var. Görüyorsunuz. Şu an tuvalette bu arkadaş. Şimdi bu görevleri yapmanız yetiyor sadece. Eğer böyle nokta çıkarsa içeride rahatsızlık veren birisi var veya sarhoş olan. Böyle şu an tuvalette bu arkadaş rahatsızlık veriyor insanlara. Bunu gidip E tuşuna basarak dışarı atacağız. Öncelikle bunu gösterelim. Hemen alt kattan gidelim. Zaten genelde alt katta oluyor bu arkadaş. Üst kata çıkamıyor çünkü üst kat V I P bölümümüz. Bakın gördüğünüz gibi burada hemen E tuşuna bastık. Bunu personelle beraber dışarı atacağız. Hem bunu attıkça size on bin dolar para verecek. Hem de bakın sağda altta popülaritemiz yükseldi. Full oldu. Bu bazen bir çubuk dolduruyor, bazen yarım dolduruyor, bazen bir buçuk çubuk dolduruyor. Yani genel olarak bunu yaptığınızda yeterli oluyor. Ekstra girip popülarite için görev yapmanıza veya sanatçı almanıza, herhangi bir para harcamanıza gerek yok. Ben hiç yapmadım. Şimdi size listeden göstereceğim. İlk kendi gelen Solomon'dan başka sanatçı yok. Ve şöyle bir durum var. Bunun bir de şu şekilde geliyor. E, haritada insan resmi oluyor. İnsan şekli oluyor yani. İnsan şekli olduğunda da üst katta ya burada yatakta oluyor ya da dışarıda barda ama üst katta oluyor. Sarhoş olmuş oluyor. Onu da götürüp arabayla evine bırakıyorsunuz. Tek olay bu. Bunu sadece yönetmeniz yeterli sizin için para kazanmak için. Bakın göstereceğim. Herkes geliyor buradan sanatçıları alıyor. yüz bin yüz bin para veriyor bunlara. Ondan sonra bu sanatçılar satın alıyor buradan götürüp getiriyor. Sonra sürekli değiştiriyor falan. Tamam buradan da yükseliyor popülarite ama gerek yok.
Çok düştüğünde buraya gelirsin. Night Club'a tıklayıp şuradan bir Promote Club dediğinde burada sana bir görev açar. Yaparsın, yükseltirsin. Ama buna bile gerek yok. Ben sadece ya bir kere yaptım ya iki kere, hiç yapmadım. Onun haricinde hiç ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bu şekilde bu on milyonu hemen hemen ben bir buçuk ay gibi bir sürede kastım. Zaten bu oyuna başlama zamanımız iki ay gibi bir şey oldu. Neden derseniz biliyorsunuz ki Legacy ve Ancient olarak G T A beş ikiye ayrıldı. Biz de Ancient'a geçtik Legacy'den. Yeni geçtiğimiz için bu karaktere sıfırdan başladım ben. Önceki karakterim diğer serverda ban yemişti. Bu karakteri açmıştım, bırakmıştım. Sadece yirmi seviyeydi ve hiçbir şey yoktu. Şu anda her şeyim var arkadaşlar haritada. Her şeyim var şu anda. O yüzden bir problem yaşamıyoruz. Dediğim gibi Night Club'ın gelirleri bu şekildeydi. Eğer farklı bir işletmenin geliriyle ilgili video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sormak istediklerinizi yorumlarda cevaplayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bilgilendirme videoları gelmeye devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.